Arkadaşlar herkese merhaba. Dün hep birlikte başladığımız çift renkli kristal boncuklardan çantamızın bugün yan tarafını ve taban kısmını birleştirmeyi göstereceğim. Şöyle, şöyle en alt kısmını. Şimdi biliyorsunuz her seferinde malzemeleri sayarak başlıyorum. sekiz milimetrelik kristal boncuklar kullanmıştık. sekiz milimetre duman rengi on üç dizi. sekiz milimetre kristal siyah boncuk on dizi. İlk aşamada on dizi boncuk almıştım fakat elimde şöyle çok az sayıda kaldı. Taban kısmına yeterli gelmeyeceğini düşündüğüm için ilave olarak iki dizi daha aldım ben. Şöylece. Yani on üç dizi duman rengi, on iki dizi siyah kristal boncuğumuz var. sekiz milimetre. Şöyle duman rengi on üç dizi yeterli gelecek bitimine kadar diye düşünüyorum. Çünkü burada, e, diğer tarafı birleştirirken, şöyle diğer yan tarafı birleştirirken yaklaşık doksan doksan iki adet boncuğum vardı. Şimdi de elli tane ya da işte yetmiş tane falan kalmıştır. Bu tarafı birleştirirken de onları kullanacağım. Yani elimde çok fazla kalacağını düşünmüyorum. Yani on üç dizi duman rengi boncuğumuz tam anlamıyla yeterli geldi. Şimdi siyah boncuklarda da on iki diziyi bulmuş olduk. Umarım yeterli gelir. Eğer yeterli gelmezse en fazla bir dizi daha ilave etmemiz gerekir. Yani on üçe on üç dizi gibi ya da on üç diziye on iki dizi gibi. Tabii siz kullanacağınız renklere göre buradaki, e, kullanım adetlerini arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Yani duman rengini belki çok daha az kullanmak istersiniz. beş altı dizi de sonlandırırsınız. Yani ben böyle birazcık hani aşağılarda siyah olsun istediğim için siyah boncuğa çok fazla adet vermedim diyeyim. E, ilave olarak yine makasımız var. sıfır nokta beş milimetre ölçülerinde misinamız var. Dün ben bir ara sıfır nokta üç kullandım ama özellikle metal kısımda çok fazla çektiğimde, hani sert olsun sıkı olsun diye çektiğimde birazcık koptu. Onları tekrar sökmek zorunda kaldım. Öyle olunca da yine sıfır nokta beş milimetre misinamıza geçiş yaptım. Yani normalde tabii ki tamamını sıfır nokta beş milimetre ölçülerindeki misinayla başlayıp bitirebilirsiniz ama şimdi diğer plastik boncuklara göre kristal boncuğumuzun şöyle deliği biraz daha küçük ve, e, bu ölçülerdeki misinayı hani aynı boncuktan bir ileri bir geri bağlama işlemi falan yaparken taktığınızda, özellikle düğüm atıldığında o deliklere gerçekten sığdırmak zor oluyor. Hani sıfır nokta üç ben çok, e, çekeleştirdim diye belki kopmuş olabilir.
Belki sıfır nokta dört milimetre ölçülerinde deneyebilirsiniz. O da tamamen size kalmış. E, şimdi yan tarafa geçelim. Bildiğiniz gibi metal başlık kullanmıştık. on altı santim içten içe ölçtüğümde. O da zaten malzemeler kısmında yazacağım ben. Şimdi şöyle ilk aşamada şu şekilde çantamızı dik konuma getirelim. Ben önce bir telefonu sabitleyeyim şu şekilde. Şimdi e, şunu şöyle ayakta tutacak şekilde bir ayarlamak istiyorum. Birazcık bu e, kristal boncukların e, kendine has bir ağırlığı var. O sebeple biraz durdururken sıkıntı olabiliyor diyeyim. Şimdi iyi görebileceğiniz gibi düşündüğüm ölçülerde ayarlamış oldum. Şimdi sağ ya da sol kesinlikle fark etmiyor. Sonuçta birleştirme aşamasına geldik. Artık nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Biraz daha yaklaştırayım iyi görebilmeniz adına. Şimdi ben sağ taraftan başlayacağım. Şöylece başlayıp aşağı doğru gideceğiz. Sonra bu şekilde tekrar yukarı doğru çıkarken sol tarafa doğru birleştirerek tamamlayacağım. Şimdi ben e, ön tarafları, yani şu sağ ve sol tarafları yaparken çektiğim videoyu yükledim. Ama onu bile e, normalde işte renklendireceğiz, serpiştireceğiz şeklinde her aşamayı çektiğimiz için yaklaşık iki saatlik bir video oldu. Ben de ilk aşamada onu ikiye böldüm. iki saatlik bir videoya maruz kalmamanız için. Birinci kısmını yükledim. Az sonra ikinci kısmını da yükleyeceğim. Buraları da artık zannediyorum yarın yükleyebileceğim. Çünkü YouTube'a yüklemek de birazcık vakit alıyor. Şimdi hep beraber başlayalım. Ee, sağ tarafta gördüğünüz en uç noktadaki boncuğa misinamı geçirdim. Alttaki değil de üstteki misinama üç adet boncuk takıyorum. Üçü de tabii ki siyah olacak. Neden siyah olacak? Şu kısımlar yaklaşık dört sıra komple siyah olduğu için. Şöyle birinci boncuğumu taktım, yolladım. İkinci boncuğumu taktım, yolladım. Üçüncüyü göndermiyorum. Misinanın diğer tarafını aldım. Şöylece bağlama yapıyorum. Şöyle çekelim. Gördüğünüz gibi başlangıcımızı oluşturduk. Birinci sıradaki karşılık gelen kısmı hep beraber oluşturmuş olduk. Misinaları böyle uçlarını özellikle bir araya getirin ki bir taraf biterken öbür taraf upuzun kalmasın. Birbirine dolanmaması adına. Şimdi şöyle misinalarımı ayırdım. Sağ taraftaki misinamı şunu alıyorum. Şunu bir şöyle sabitleyeyim, karışmasın.
Sağ taraftaki misinamı aldım. Şöyle gördüğünüz gibi örgüye sabitliyorum. Örgüye sabitlerken tabii ki hemen çaprazındaki ilk boncuğun içinden geçiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi çekiyorum. Şimdi şöylece çevireyim. Gördüğünüz gibi ilk başlangıcımızı oluşturduk üç boncuk takarak. Artık iki boncuk iki boncuk yapmak yeterli gelecek. Çünkü dörde tamamlamak için burada zaten iki boncuğum var. iki boncuk taktığımda dört boncuğa tamamlayacağım. Şimdi yandaki örgüye sabitlediğim misinam duruyor. Sol taraftaki misinamı aldım. iki boncuk takıyorum. Birincisini gönderdim. İkincisini göndermiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi taktım. Sağ taraftaki misinamı aldım. Ters taraftan da onu yerleştirdik. Şöyle çekiyorum. Gördüğünüz gibi ikinci kısımda, yani şurayı birinci satır desek ikinci satırda, ikinci sırada oluşmuş oldu. Birinci sıramız tamam, ikinci sıramız tamam. Şimdi üçüncü sırayı öreceğim. Sol taraftaki duruyor. Sağ taraftaki misinamı aldım. Örgüye sabitliyorum. Sadece bir tane boncuğun içinden geçiriyorum. Gördüğünüz gibi sabitlendi. Şimdi o misinayı bıraktım. Şöyle onun üstüne şöyle makas koyayım. O misinayı bıraktım. Soldaki misinamı alıyorum. Soldaki misinama iki adet siyah boncuk takıyorum. Şöylece bir, şöyle ikinciyi taktım. Göndermiyorum. Sağdaki misinamı aldım. Şöyle onu da ters taraftan geçirerek bağlama yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi sıkıyorum iyice ki gevşek olmasın. Dediğim gibi boncukların zaten kendine özgü bir ağırlığı var. Metal başlığın bir ağırlığı var. Bir de gevşek örersek, esnek misinayla örersek gerçekten yaylana yaylana gezeriz artık. Tekrar soldaki misinamı aldım.
Birinci boncuğumu taktım. İkinciyi göndermiyorum. Şöyle sağdaki misinamı aldım. Sağdaki misinayla bağlamayı yapıyorum. Şöylece. Örgüyü benim gibi tutarsanız sağdaki soldaki falan karışıklık olmaz. Şimdi gördüğünüz gibi sağ tarafta duman rengi kullanmışım. Şurada kullanacağınız renk tamamen size özgü, size kalmış bir şey. Yani ben yine siyahla devam edeceğim. Sonra duman rengi kullanacağım. İsterseniz siz hemen duman rengi kullanmaya başlayabilirsiniz ya da farklı renk başlayabilirsiniz. O da size kalmış. Ben birazcık bir bütünlük oluşması adına renkleri serpiştirmek gibi şöyle yine iki adet siyah taktım. Yani dört sıra örecektik. Bu beşinci siyah oldu benim için. Bakın şurada boncuğu görürsünüz. Şöyle bir renk kalkmış. Ben bunu kullanmayacağım. Çıkarıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kötü bir görüntü oluşmuş. Şunu ayırdım. Başka bir boncuk alıyorum. Şöyle ikinci boncuğumu taktım. Hızlıca çekiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi duman renginin yanına siyah gelmiş oldu. Ön tarafla bir bütünlük içerisinde tamamlamış oldum. Şimdi duman rengi takacağım. iki adet. Yine sol taraftaki misinama takıyorum. Şöyle bir adet. Şöyle ikinci boncuğumu taktım. Göndermiyorum. Sağ taraftaki misinamı aldım. Şöyle bağlama yapıyorum. Gördüğünüz gibi bir bütünlük oluşturduğunu düşünüyorum. Şimdi duman renginin yanına, yani bir sonraki kademede tekrar siyah kullanacağım ki şuradan şöyle duman rengi siyah, duman rengi siyah şeklinde devam etmesi adına. Bu dediğim gibi tamamen kendi kafama göre yaptığım bir şey. Çantanın ön örgüsünü oluştururken arkada nasıl ördüysek o şekilde hareket ettik. Ama burada diğer tarafta yaptığımı burada birebir uygulamaya gerek yok. Şimdi iki adet siyah takacağım. Şöyle ikinci siyahı taktım. İkinci siyahı göndermedim. Elimde bekliyor. Şöyle hızlıca bağlama yapacağım.
Önümde de telefon olunca görmek için kafamı yan <laughs> çeviriyorum. O sebeple deliğe yerleştirmek de biraz vakit alıyor. Şimdi örgüye sabitliyorum. Sabitledim. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir adet siyah var. Şimdi ben buradaki bütünlüğü yakalamak için buraya da bir adet siyah takacağım. Şuradaki bütünlük için de bir tane duman rengi takacağım. O yüzden bir siyah bir duman rengi şeklinde olacak. Ama önce siyahı mı duman rengini mi takayım bilemiyorum. Önce siyah taktım. Bakalım oldu mu? Olmadı. Önce duman rengini takalım. Önce duman rengini gönderdim. İkinci olarak da siyahı gönderdim. Bağlıyorum. Şöyle. Şimdi oldu. Gördüğünüz gibi boncuk bir bütünlük içinde oldu. Şöyle aynı sırada oldular. Az önce siyahla duman renginin yerini değiştirme sebebim o. Eğer duman rengi burada olsaydı bu siyahla aynı sırada olmayacaktı. Şimdi devam edelim. Gördüğünüz gibi buralarda duman rengi devam ediyor. Ben de bir iki sıra duman takacağım. Şöyle. iki adet duman rengi boncuğumu takıyorum. Şöyle bir. Çok güzel parlıyor bu. Gerçekten bu boncukları çok beğendim. Yani dün sadece odanın normal akşam ışık yanıyordu. Çanta masada dururken yanından geçtiğimde sürekli ışığın kırılmasına göre çok güzel parlıyordu. Çok hoşuma gitti. Şimdi dört tane boncuk olmuş. Ben şimdi dönüş vereceğim ki aşağı doğru gideyim. Şurada bir boşluk yaratmam gerekiyor benim. Şurada. Çünkü bu şey klipsli çanta metal başlığı kapattığımızda şu makasın şuraya girebileceği bir boşluk yaratmamız gerekiyor. O sebeple şimdi dönüş yapıp aşağı doğru öreceğim. Tekrar duman rengi takacağım iki adet. Yani bir tane siyah da takabilirim ama şimdi hep duman rengiyle bir sıra oluştuğu için devam niteliğinde olmasını istiyorum. Şöyle örgümü sabitliyorum. Yandaki örgüye tek boncuğun içinden geçirdim.
Şöyle çektim. Şimdi dönüş yapacağım için üsttekine değil de alttakine takacağım boncuklarımı. Şöyle iki adet, hatta şuna bir tane siyah koyabiliriz aslında. İlkinde duman rengi takarsak şöyle, ama dönüş yapıyorum. Bir siyah bir duman rengi yapayım. Bir adet siyah, bir adet duman rengi yapıp dönüşü verelim. Şöyle. Gördüğünüz gibi şurada da aynı sırada siyahla devam etmiş olduk. Şimdi dönüşü verdik. Şurada gördüğünüz gibi altta üç tane boncuk boşluk kalıyor. O üç boncukluk alana şu metal başlığın makas kısmı girecek kapattığımızda. Şimdi dönüş verdik. Yeni bir örgüye başlayacağız aşağı doğru. Bu sefer şurayla birleştireceğim. Gördüğünüz gibi şöyle yan yana tuttuğumda bir adet boncuk taktığım anda yan tarafla hem birleştirmiş olacağım hem aradaki boşluğu kapatacağım. Şöyle. Şimdi onu da yapmak için sıfırdan başlamaya gerek yok. Şimdi şöyle şunu çektim iyice. Gördüğünüz gibi üst tarafta bir misina kaldı. Onu aldım, arkaya attım. Onunla işim yok. Şöyle makası da koyayım, geri gelmesin. Şimdi alttaki misinamı alıyorum. Bir adet duman rengi boncuk takacağım. Şöylece taktım, gönderdim. Şimdi şu örgüde hemen karşılığına gelen boncuğun içinden geçireceğim. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane boncuğum boşta kalmıştı. Burada da üç tane boncuğumu boş bırakacağım. Dördüncü boncuğumun içinden geçireceğim. Şimdi örgümü sol taraftaki örgüye sabitliyorum. Hem sağ tarafta örgüm var hem de sol tarafta örgüm var. Şöyle gördüğünüz gibi, hatta şuradaki siyahla da şöyle göstereyim. Sol taraftaki siyah boncukla da bir bütünlük olması için duman rengi değil de bunu da siyah takalım. Şunu bir çıkarayım. Hem size tekrar göstermiş olurum. Şöyle çıkardım duman rengini. Siyah boncuğumu aldım. Bir adet siyah boncuğumu taktım. Dediğim gibi üç tane boncuk duruyor. Dördüncüye takıyorum.
Şöylece sağ taraftaki örgümü sol taraftaki örgüye sabitledim. Aynı zamanda da boncuk takarak aradaki boşluğu kapatarak gideceğim. Şimdi fark ettiyseniz sağ tarafta da bir misinam var. Sol tarafta da bir misinam var. Şimdi bir boncuk taka taka aradaki boşluğu kapatarak gideceğiz. Şimdi yine duman rengi boncuk alacağım. Şimdi misina sağ ya da sol hiç fark etmiyor. Çünkü tek boncuk takıp bağlaya bağlaya gideceğim. Tek boncuk bağlama, tek boncuk bağlama. O sebeple ister sağ taraftaki misinaya takın, ister sol taraftaki, hiçbir farkı olmayacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi ortada boncukta iki tane misinam duruyor. Şimdi sağdaki misinamı şu boncuğun içinden, soldaki misinamı da hemen şu boncuğun içinden takarak sağ ve sol örgüyü birbirine birleştirmiş oluyorum. Eğer ortaya boncuk takmazsanız ortada sadece misinaların çapraz bağlantısı görünür. Sadece misinayla boncuksuz şekilde birleştirme yapamazsınız. Şöylece, şöyle gördüğünüz gibi bağlaya bağlaya gidiyoruz artık. Tekrar sağ ya da sol fark etmeksizin duman rengi bir tane boncuğumu takıyorum. Şöylece gördüğünüz gibi bir bütünlük oluştu zaten. Tekrar sağdaki misinamı sağdaki boncuğun içinden şöyle, soldaki misinamı şunu şöyle ayrı tutalım. Soldaki misinamı da soldaki boncuğumun içinden geçiriyorum. Şöylece. Şimdi gördüğünüz gibi şuradaki sırada siyah boncuklarım var. Hem sağda hem solda. Araya bir tane tekrar duman rengi takarak bu siyah renginin ahengini, orada bir grup oluşturmalarını bozuyorum. Öyle kafalarına göre toplanmasınlar orada siyah siyah. Araya renk katmak lazım. Şöylece gördüğünüz gibi bir bütünlük oluşturarak aynı sırada, aynı hizada çapraz değil de birbirine paralel gelen boncukları birbirine birleştirerek boncuklar sayesinde bir bütünlük sağlayarak birleştirmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şöyle çeke çeke giderseniz şöylece. Şimdi şurada iki tane siyahım var. Şuradaki duman rengi boncuklarımla bir bütünlük oluşturması için bir tane daha duman rengi takacağım.
Ya burada artık dediğim gibi tamamen size kalmış. Ben yan tarafı komple siyah istiyorum ya da komple açık renk istiyorum derseniz ya da tek renk isterseniz istediğiniz gibi takabilirsiniz. Yani nasıl öreceğinizi öğrendiğiniz takdirde artık o kısımlar tamamen size kalmış. Şöylece tekrar sağdaki misinamı sağdaki örgüden, soldaki misinamı soldaki örgüden geçirerek yine birbirine sabitledim. Şöyle. Şimdi yine duman rengi takacağım. Son yapacağım. Bundan sonrasını tamamını siyah takacağım. Şöylece taktım, birleştirdim. Şöyle gördüğünüz gibi birbirine paralel oldu zaten hepsi. Yani birazcık sağa sola ağırlığından dolayı devrildiği için sanki yamuk bir görüntü adlediyor ama öyle değil. Bittiğinde göreceksiniz. Zaten bitmiş resimlerini falan da paylaşacağım. Şöyle artık gördüğünüz gibi tamamı siyah olacak. Yani siyah istemezseniz açık renkle devam edersiniz. Her şey sizin isteğiniz gibi. Şöyle bir tane siyah taktım. Bağladım. Çektim. Şöylece örgülere sabitledim. Şunu da hızlıca sabitliyorum. Sabitledim, çektim. Gördüğünüz gibi tekrar siyah takacağım. Hangi misinaya taktığınız hiç fark etmiyor. Çünkü bağlıyoruz artık. Şöylece çektim. Deliği bulabilirsem eğer sabitleyeceğim. Şöylece tekrar siyah takıyorum. Şöylece herhalde iki tane siyah taktığım anda bitmiş olacak.
Şöyle gördüğünüz gibi size diğer videoda da demiştim. Eğer hata yaparsanız, hani kaç boncuk takacağınızı unutursanız zaten örgü size gösteriyor. Gördüğünüz gibi şuraya, şuradaki deliğe bir adet boncuk taktığımda örgüm bitmiş olacak. Yani bu çantanın kuralını öğrendikten sonra, bu örgü en basit örgü. Bunu öğrendikten sonra gerçekten hata yapma şansınız yok. Hani başladım aşağı kadar ördüm yanlış oldu gibi bir seçeneğiniz olmayacaktır. İşte delik küçük olduğu için az önce de bundan bahsediyorum. Birazcık yerleştirmek zor oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi tek boncuk taktığım anda örgümüz bitiyor. Sağ ya da sol fark etmeksizin taktım. Şöylece bağladım. Gördüğünüz gibi yan tarafının birleştirme işi de bitmiş oldu. Şöyle ucundan azıcık keseceğim. Şimdi misinamı bağlayıp artık geldiğim noktadan geri giderek misinalarımı bir araya getirerek bağlayacağım. Ve yan tarafı şöyle çekeyim. Yan tarafı birleştirme işini bitirmiş olduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben şimdi birazdan bağlayacağım. Size vakit kaybettirmeyeyim. Şöylece şu kısım şöyle birleşti. Diğer tarafını da ben gündüz yapmıştım. Şöylece burayı da böyle birleştirdik. Taban kısmını yaparken de şöyle onu da yukarıdan göstereceğim size. Şöyle taban kısmını birleştirirken de yine yeni bir videoyla başlarız. Taban kısmına da ayrı bir video oluştururuz. İzlerken kademe kademe izlerseniz sizin için daha kolay olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sevgiler.